Siz yanlış bir şey yapmadınız. Siz benim bu dünyada tanıdığım en nazik, en akıllı, en güzel insansınız. Asla yanlış yapmadınız.
Ben majestelerini gerçekten seviyorum. Bu bir hata mı yoksa?
Lütfen böyle düşünmeyin Leydim. Majestelerinininki geçici bir kızgınlık. Lady'min de asılsız iftiralarıyla aklını karıştırdı. O sizi çok seviyor Leydim. Endişelendiği için sağlıklı düşünmekte zorlandı. Hep Lady'min yüzünden. Sizin bir suçunuz yok.
Yinshen'le aramdaki ilişki o kadar hassas ve kırılgan ki her söze kolayca alınabiliyor o. Bu çok üzücü değil mi sence de?
Leydim, lütfen daha fazla düşünmeyin. Hadi. Biraz daha için.
Çiyan, sen gidebilirsin. Biraz dinlenmek istiyorum.
Siz dinlenmenize bakın, olur mu? Ben dışarıda bekliyor olacağım.
Li, söyle bana. Sence çocuğumuz prens mi olacak, prenses mi? Eğer erkek olursa ona Yang diyelim. Kız olursa da ona Yu deriz. Sen aya bakmayı sevdiğin için. Ne dersin? Yang ve Yu. Kulağa hoş geliyor. Hanşin'i kıskanıyorum. Etrafındaki tüm erkekleri kıskanıyorum. Sana söz veriyorum. Bir daha seni asla incitmeyeceğim. Ve teşekkür ederim. Bana geri döndüğün için.
Lichon,
Majesteleri,
söyle bana. Lady Min'in söyledikleri sence doğru mu?
bu benim haddim değil. Bu konuda yorum yapamam.
Önemli değil. Sadece düşünceni bilmek istiyorum. Farz et ki benim memurum değilsin. Lady Lee'nin bir arkadaşısın. Bu gözle bak. Dışarıdan biri gibi. Sence Lady Lee bana ihanet edecek bir şey yapar mı?
Majesteleri, açık konuşacağım. Lady Lee onurlu bir insan, ahlaklı ve de adil. Bu değerlere sahip biri seçtiği kişi kim olursa olsun ona hep sadık kalır.
Aslında ben de seninle hemfikirim. Lady Lee kesinlikle öyle bir kadın değil. Geçmiş ilişkisi yeniden canlanmış olsaydı, mutlulukla bana koşmaz, hamile olduğunu benimle paylaşmazdı. Ama ne zaman o adamla orada yalnız olduğunu düşünsem, geceyi orada geçirdiklerini, bir erkek olarak, bir eş olarak öfkeden çıldıracak gibi oluyorum.
Majesteleri, dışarıdan bakarak daha fazla bir şey söyleyemem. Ama majesteleri bilgedir. İnancım odur ki zamanla en doğru kararı verecektir.
Yavaş.
Müsaadenizle. Lady Lee, Lady Chu geldi.
Bu saatte burada ne işi olabilir ki? Onu görmeyin Lady'm. Ben geri dönmesini söylerim.
İçeri al Çiyan.
Hoş geldiniz Lady Chu.
Gidebilirsin.
Tamam.
Şu sıra kendini iyi hissetmediğini duydum. O yüzden gelip seni görebilirim diye düşündüm. Bunlar güneye özgü ünlü Yunmeng mandalinaları. Çin'e geldiğimden beri nadiren tedarik edebiliyorum. Neyse ki mevsimi geldiği zaman ailem beni unutmuyor, ilk hasattan gönderiyor. Elimdekilerden sana da biraz getirdim. Hı? Tadına bak.
Bunlar Chu'dan yeni geldi. Taze ve sulu. Al, sen de ye.
Gerçekten çok güzelmiş.
Bu kadar çok beğendiysen bundan sonra sana da mandalina getirtirim.
Sana hayranım aslında. Hep güzel kıyafetler giyiyorsun. Basit ve naif bir şekilde hayatını yaşıyorsun. Bu güzel bir şey.
<laughs> İtiraf etmeliyim ki ana vatanımdayken ailemin göz bebeğiydim. Sürekli şımartılan biriydim. Çin'e geldikten sonra ana kraliçe her zaman üzerime titredi. Biliyorum, saraya girdikten sonra sana çok çirkin şeyler yaptım. Umarım beni affedebilirsin. Sayende Hanfei ile ilgili maruz kaldığım suçlamalar hepsi düştü. Masumiyetimi ispatlamama yardım ettin.
Doğrusunu istersen bugün neden geldiğini hiç bilmiyorum. Belki de sormak istediğim bir şey var. Lady Min unvanını kaybetti. Suçlamalarının asılsız olduğu görüldü. Belki de senin için majesteleriyle konuşmamı istemek için geldin. Eski unvanını iade etmesi için. O zaman geri dönebilir. Eskisi gibi haremdeki hayatına devam edebilirsin.
<laughs> Ne diyebilirim? Sen gerçekten çok akıllısın. Yine aklımı okumayı başardın. <laughs> Cidden. Benim için majestelerine birkaç olumlu şey söylersen sana gerçekten minnettar kalırım. Şimdiden çok sağ ol.
Leydim. Kötü haber Leydim. Büyük ana kraliçe öldü.
Ne dedin?
Büyük ana kraliçe öldü Leydim. Leydim.
Lady Chu.
Kraliçem öldü. Ben size vefasızlık ettim. Size gerektiği gibi hizmet edemedim. Siz çekip gittiniz. Benimle gurur duymanızı sağlayamadan göçtünüz. <laughs> Beni Çin sarayında yalnız bırakıp gittiniz. Ne yapacağım ben şimdi? Beni sarayda yapayalnız bırakıp gittiniz. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Çabuk hemen gidip onu görmeliyim.
Leydim! Leydim! Leydim!
Güney Sarayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.